Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm zaten kütüphane ile bizim üniversiteyi upgrade'liyorduk. Şimdi bunların upgrade'i bitmedi video dışında. Bayağı uzun sürdü. Yavaş yavaş yapıyorlar. Binalar da büyük olduğu için. Bak bunun daha %59'u yapılmış. Tüm malzemeleri var bu arada. Eksik malzemeleri yok. Üniversiteye bakalım. Yüzde kaçını yapmışlar. Üniversitenin de tahmini olarak ben %20 diyorum. Bakalım kaç çıkacak. Üniversite daha büyük kütüphaneden. 26. Bunun da bütün malzemeleri var. Eksik malzemeleri yok yani. Sadece yapacaklar. Ya şöyle kötü bir şey var. Yani test ettim. Çanklar ne oluyor lan? Dur bakayım, bu bir şey istiyor. Neyin eksik senin? Dur lan bir.
Your gold.
Aa, şeyi dolmuş bunu. Şu kendi yerindeki sandıkların hepsi dolu diyor. Dur bakayım. Gerçi oğlum bir sürü malzeme verdim. Dolması normal. Ona yapacak bir şey yok ki. Ama üstündeki malzemeleri koyamıyor o yüzden galiba. Yine bunların hepsi işte üniversitenin malzemeleri. Bunları çıkaramam ki. Neyse birazcık yapsın kendisi üniversiteyi. Ama sen burada böyle bekleyeceksin mi?
Your gold.
Chest dolu diye. Böyle olmaz ama. Çalışır herhalde ya. Ya sıkıntı şu. Şimdi bak ben burada duruyorum ya mesela. Burada bu adam çalışıyor. Öbür tarafta öbürü çalışmıyor ama. Test ettim bunu video dışında. O yüzden bunun level diyorum. Yüzdesi düşüktür bu kadar. Çünkü o tarafta bekliyordum video dışı. Şöyle ki yani çankların düşük olduğundan da değil. Çankları da arttırıp test ettim. Bir şey değişmedi. Bu inşaat bölgesinin yakınında olmayınca bu adam burada çalışmıyor. Yani çalışıyor gibi gözüküyor da. Bak mesela burada aşağıda duruyor. Ben o tarafa doğru gitsem, geri gelsem kesin gene aşağıda dururum. Şey yapmıyorlar yani. Yakında olmadığım zaman ben çalışmıyorlar. O yüzden video dışı da bir tarafta AFK bırakabiliyorum. Muhtemelen diğer bölüme kütüphaneyi ikinci seviyeye upgrade'lemiş oluruz. Belki bu da yetişir, bilmiyorum. Net bir şey söylemeyeyim de. Bu da yetişebilir belki. Bak buraya da ayrı bir oda yapıyor galiba. Evet.
I'll take care of it.
Burayı komple kapatacak zaten galiba ya. Burası şey zaten. İlerleyen 5 seviyede falan burası komple kapanıyor. Bu şu an 2 level 3'e upgrade'leniyor.
Bir de bunların şey sıkıntısı var tabii. Gece olduğu zaman yatıyorlar illaki. Dayı senin sandığa ben ne yapacağım şimdi? Nasıl boşaltayım senin sandığı?
I'll take care of it.
Malzeme çıkartsam oradan bu sefer malzeme yok diyecek. Sen buraları bir tamamla da. Biraz elindeki malzemeyi harca, orada yer açılır. Öbür dayıda öyle bir problem yok galiba. Kütüphane daha küçük olduğu için onun yeri var. Acaba depodaki elemanlardan şimdi alım istesem o tarafa. Buraya değil. Bunun öyle bir sıkıntısı yok herhalde. Dur bakayım. Burada zaten boş yer var. Aşağıda da vardır bayağı bir boşluk. Yo, bunun da bir sıkıntısı var. Senin derdin ne?
More gold?
Bu da aynı şeyi söylüyor. Oğlum. Neyse ya, şu malzemeleri harcasınlar, yer açılır. Çok sıkıntı çıkarmaz diye tahmin ediyorum o. Şöyle bir herkes bir yatmaya gitsin. Bu arada bütün raid şeylerini tamamladık. Hepsini gördük. Tabi dediğim gibi önceki bölümlerde de bazı testler yapacağım. Mesela Vikinglerle korsanları aynı anda spawn edeceğim. Ediliyorsa tabi. Arka arkaya iki kere şey raid'i de başlatabilirim mesela. Aynı raid'den iki kere başlatmayı falan da deneyeceğim. Onlar oluyor mu diye. <coughs> Neyse bir yatalım da. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Seri güzel gidiyor, akıyor. Ama çok uzun sürmez. Baştan söyleyeyim. Daha farklı modlara da geçesim var. Bak gene bir şeyler patlıyor. Ne oluyor lan gene? Hatta bak bu bölüm şeyi deneyebiliriz. Bir tane ırk seçeyim. Mesela barbarlar. Arka arkaya iki tane barbar raid'i başlatmayı deneyelim. Bakalım olacak mı? Ya bence olur mu? Olur ya. Niye olmasın ki? İki tane raid başlatsak farklı yerlerde spawn olurlar muhtemelen. Ki zaten şöyle bir şey var. Bizim elemanlar, savunmalar pek bir işe yaradığını söyleyemem. Yani hepsi kışlanın oraya çekiliyorlar. Geçen bölüm zaten mumyalar kışla kapısını kırdıydı. Bayağı yıktı adamlar. Geldiler kapıyı söktüler yani. Kışlanın levelini falan da upgrade demek lazım. Buralara hep şey yapacağız. Bak okçular ok falan sıkmış. Kapı şu an sağlam. Tamam, açık dursun oğlum kapı. Tamam. Bu arada şey çok kötüymüş. Hiç bunu bir daha kullanmayacağım. Şurada hani 5 tane golda barbarın son konumunu gördük ya, o çok kötüymüş.
Onu galiba Amazonlarda kullanmıştım, evet. Sonra ben kendim gittim. Gezdim ilerleri, bulamadım. Kendi kendine köye gelmiş. Köyde buldum en son. Öyle indirdim.
I'll take care.
Durun lan, bir yemek yiyeceğim. Şimdi bu bölüm bir tane velet vardı. O veledin büyümesi lazım. O velet büyüsün. Onu kereste fabrikasına vereceğiz. Şuradan bakayım, belki büyümüştür lan. Bakalım, büyümemiş. Tamam. O çocuk büyüyecek. Büyüdüğü zaman onu kereste fabrikasına vereceğiz. Artık ufaktan evleri de upgrade'lemeye başlayabiliriz. Şu arka taraftaki inşaatçıya da buradan bir ev upgrade'letelim. Bak şu evi upgrade'lesin. Bunu upgrade'lemeye başlasın. Ufak ufak köy nüfusumuz artsın çünkü iş bulacağız. Şimdi bak. Kütüphaneyi upgrade dediğimiz zaman sen bir gel bakayım buraya. Sen orada bir dur. Kütüphaneyi upgrade dediğimizde iki tane daha köylü kütüphanede çalışabilecek. Yani şu an iki tane daha evi rahat bir şekilde upgrade diyebiliriz. Burayı bir yükselt. Tamam, o gelir şimdi burada çalışmaya başlar. O da burada başlasın çalışmaya. Bütün inşaatçılarım çalışıyor. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda belki bir tane daha inşaatçı yapabiliriz. Belli olmaz. Ki işimize de gelir aslında. Şimdi bak bir hesap yapalım. Bir tane çocuk var, kereste fabrikasında çalışacak. Şu evi upgrade diyoruz, bir kişi oradan desek. Upgrade'li olmayan iki tane de burada ev var. Bunlardan bir tanesini daha, bak şurada da ev var. Bunu da upgrade desek kurtarıyoruz. O iki ev kütüphanede çalışacak. Şu anki çocuk büyüdüğünde kereste fabrikasına gidecek. Tamam, kurtarıyoruz. Geriye kalıyor arkada iki tane ev. 3 level olmayan. Şurada şu iki ev kalıyor. Bu ikisi için yeni iş lazım şimdi bize. Onları bir ayarlayalım. Bir bakalım iş ne var? İşimize yarayacak. Şuradan bir kontrol edelim. Şimdi gerçi araştırmadan da bir şeyler yapıp öyle de kullanabiliriz. Mesela bak dökümhanenin falan araştırmasını yapıp ya da madeni 3 level upgradeleyip taş ustasını açabiliriz. Kereste fabrikası var da. Bak o mantıklı aslında. <coughs> Şey yapıp nedir onun adı? Araştırmayı yapıp taş ustasının kilidini açarsak bir kişi de orada çalışır. Onu da öyle kurtarırız. Hem taş ustası muhtemelen şöyle bir şey olacak. İşte bu gerekli olan merdivendir, yarım basamaktır, değişik taşlar falan, o blokları o yapacak. Kereste fabrikası da muhtemelen aynı şekilde.
İşte bu odundu, çitli ne lazım oluyorsa inşaatta onları yapar. Acaba şu çatıları falan yapacak mı lan? Kereste fabrikasında. Gerçi dur. Bekle bekle. Bir şey diyeyim mi? Her şeyi yaptırırız bence. Çünkü kereste fabrikasında aynı şeyde olduğu gibi, demircide olduğu gibi buradan ilk önce biz öğretiyoruz. Biz öğrettikten sonra kendisi yapıyor. 10 tane şey öğretebiliyoruz. Bak, öğreteceğimiz şeyler belli. Merdiven öğreteceğiz. Yarım basamak öğreteceğiz. Çit öğretiriz. Çit kapısı öğretiriz. Tuzak kapısı öğretiriz. Ondan sonra şu blokları öğretmeye gerek var mı? Bunları çok kullanmıyoruz artık ya. Her şeyin leveli yükseliyor ya. Şu tür bloklara çok gerek olmuyor. Düğme falan öğretiriz. Tahta düğme. Öğretebiliyorsak şu çatıları da öğretiriz. Çatıları da yapar. Her şey otomatikleşir. Zaten odun sürekli kasılıyor. Ama tabii bazı çatılar için şey gerekiyor. Clay falan gerekiyor. Tuğla falan lazım oluyor. Onları yapamaz. Tuğlamız yok çünkü. Tuğla çıkaran biri de yok. Madenci desen kendine hayrı yok zaten. Bunun yüzünden <clears throat> şimdiye kadar 2 tane falan adamımız öldü. Ve hala burada odun istiyor değil mi? Aynen. Bak mesela o kereste fabrikasını yaparsak bunun tüm malzemelerini karşılar sürekli. Bu da daha fazla çalışır. Burada mal gibi bekleyeceğine. Aslında bir dakika. Yanıma odun alayım. Şimdiden ayarlayabiliyorsam o şeyleri ayarlayayım dursun. Nasıl olsa çocuğu verince oraya çalışacak. Normal bir odun. Bir de çubuk ver. Merdiven yapmayı falan da öğretiriz. Bunları oraya kaydedelim. Lazım oldukça ne lazımsa yapsın. Ulan burası da bayağı bak genişledi ha. Daha yükseltecek burayı, içini falan sökecek, bir daha şey yapacak. Bunda daha şeyi var. Zamanı var. Şimdi şuradan öncelikle slab yapmayı bir öğretelim. Şöyle slab. Buna mı tıklıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Yani şöyle tamam diyoruz. Tamam, bunu kaydetti mi? Hemen bakalım. Tamam, bunu kaydetti. Slab tamam. Şimdi merdiveni öğretelim. Bu arada malzemeler gitmiyor elimizden. Sadece gösteriyoruz. Bunu da kaydettik. Bu da geldi. Şimdi çit yapmayı öğretelim. Hatta bak çubuk yapmayı da öğretebiliriz buna. Keresteci sonuçta. Dur lan, yanlışlıkla iki kere kaydetmedik değil mi onu? Yok. Tamam. Çit kapısı.
Ondan sonra kaç oldu? 4. Merdiven. Bu da tamam. Başka ne kaldı geriye? Slab, çit basamak falan filan. Çubuk. Çubuğu da öğretek. Lazım oluyor çubuk falan. Çubuğu da yapsın. Tahta düğmeyi öğretelim. Gerçi tahta düğme lazım olmuyor ki ya. Neyse öğretelim dursun. <clears throat> Tahta düğmeyi de öğrendi. Aslında tahta aletleri de mi öğretsek lan? Gerçi ona gerek yok. Boş ver bak. Slab'ı öğrettik. Merdiven öğrettik. Çit, çit kapısı. Merdiven, çubuk, düğme. Tahtayla yapılan bak tuzak kapısını öğretebiliriz. Tuzak kapısı. Başka da bir şey yok aklıma gelen. Sonra bir şey lazım olursa fark edersek öğretiriz. Aslında bir tane de normal <clears throat> odun getirip onu da nasıl çevireceğini gösterebiliriz. O da olabilir. Yani normal dönüştürülmemiş odun var ya. Direkt kütük. Şu bak. Aa, tabela öğretebiliriz. Gerçi tabela da çok kullanılmıyor. Neyse bu kadar yeter ya. Hadi bak şeyi de göstereyim son olarak. Şu odunu da nasıl çevireceğini de gösterelim. Çünkü o malzemeleri yapmak için dönüştürülmüş tahtaya ihtiyacı var. Depoda falan tahta bittiği zaman kendisi dönüştürsün. Çocuk da büyürse gelir çalışmaya başlar. Bak bunu öğreteceğim. Bir de şeyi öğreteceğim. Dur. 4 tanesinden şey yapılıyor ya. Şöyle. Heh. Bunu da öğreteyim. Tamam. Her şeyi öğrettik. <coughs> Vallahi biraz öksürüyorum ama. Kusura bakmayın. Hasta olmayız inşallah. Şimdi bunu da salla. 10 tane şeyi öğrettik. Oranın levelini upgrade dediğimiz zaman öğretebileceğimiz şeylerin sayısı artacak. Bizim demircinin zaten yapacak şu an başka bir işi yok. Ekstra olarak. Buna buradan daha farklı bir şey de öğretemiyoruz. Keşke buradan demir falan eritmeyi de öğrense ya. Acaba koysak öğrenir mi lan? Şuraya mesela bir tane ham demir koysam dönüştürmeyi öğrenir mi? Öğrenirse çok iyi olur. Bütün demirleri falan direkt dönüştürtürüz ona. Dur bir yatayım da ona sabah bakalım.
Baksana 50 tane tarif kaydettik. Ya çocuk. Büyü artık lan. Çocuk bir büyüse de şunu bir işe versek ya. Hala çocuk değil mi o? Çocuk. Neyse büyür inşallah. Şimdi demiri deneyelim demircide. Olacak mı? Bence olmaz ama demir olursa şöyle altını da deneriz. Aslanım. Adam burada durmuyor ki. İşi olunca geliyor sadece buraya. Dur şimdi buna 5 tane bir şey kaydetmişiz. Şunu... Ah be, olmuyor işte. Muhtemelen bunları kim yapacak biliyor musunuz? Bunları dökümhane yapacak. Aynen. Kesin dökümhaneye öğreteceğiz bunları. Dökümhanede çalışan adam yapacak. Neyse. Sıkıntı değil. Şimdilik zaten bir aciliyeti yok. Bunlar da dursun bir kenarda. Evet, şimdi bak arka arkaya iki tane raid başlatmayı deneyeceğim. Bu bölüm arka arkaya iki tane aynı raid'den deneriz. Öbür bölümde iki farklı raid'i deneriz. Şimdi önce bir chunkları arttıralım. Böyle bir onu alalım. Dur, oyunda normalde tamam. Dur lan, game mode yazıyordum, dur. Minecolonies yazacağız. Minecolonies. Şimdi bak barbar raid'i, tamam mı? Enter'ı çaktım. Şimdi aynısını hemen bir daha yazıyorum. Barbar raid. Bir daha enter'ı çaktım. Bakalım iki tane raid gelecek. Bir tane geldi. Bak bazı yağmacılar bu gece diyor. Belalı yağmacılar. Muhtemelen iki kere başlatmaya çalıştığımızda bir tanesi geceye sarkıyor. Galiba öyle bir şey oluyor yani. Bana öyle geldi. Şuradan bir çankları tekrar düşürelim altıya. Nerede onlar? Güneydoğu. Güneydoğu ne taraftı lan? Bu taraf güneybatıydı galiba. Burada değiller o zaman. Doğru mu? Evet, bu tarafta değiller. Güneybatı orasıysa doğu da şu taraftır. Şeyin olduğu yer. Kütüphanenin olduğu taraf. Bakalım.
Evet, iki raid birden başlasa daha güzel olurdu ama. Demek ki iki raid aynı anda başlamıyor. Neredesiniz lan? Güneydoğu bu taraf. <clears throat> Geçen Amazonlar da bu taraftan geldiydi. Oğlum nerede spawn oldu lan bunlar? Yine bak görmüyoruz. Hadi hayırlısı. Güneydoğu. Evet, bu taraf olması lazım. Yani karşısı güneybatıysa. Burası da güneydoğu. Allah Allah. Öbür yönlere bakalım. Zaten köye doğru geliyorlar onlar da. Ama doğru ya. Güneybatı dediğinde hep buradan geliyorlardı. Güneydoğu'da batının tam tersi olur. Bu taraf değil. Karşıda da görmedim. Acaba illa onların da bu köyde çalışan işçiler gibi yakınlarına falan mı gitmem lazım? O da saçma ki. Adamların direkt köye dalması lazım normalde. Köye doğru gelmeleri lazım. Belki şey olabilir. Çankları kıstım ya. Belki kıstığım için alanlarından çıktıysa şey. Dur şu tarafa doğru bir ilerleyeceğim. Güneydoğu bu taraf çünkü. Yani hala tam emin değilim de bu taraf. Bir gidelim bakalım azıcık şöyle. Göreceğiz mi? Herhangi bir şey görmüyorum şu an. Yok, bu kadar uzakta spawn olmazlar ya köye. Oğlum burası değil o zaman yön. Tam şu yukarıya doğru bakalım. Bu taraf değil. Deniz tarafı değil. Karşısı değil. O zaman şöyle yukarıya doğru bir gidelim. Hayır, adamlardan bir tanesi eksilse diyeceğim ki hani köyde. Raid çizgisi biraz kısalsa. Hani köye daldılar ben fark etmedim diyeceğim de gelen yok daha. Peki adamlar gelemeyecekleri bir yere spawn olmuş olabilirler mi? Ne bileyim, yer altına falan spawn oluyor mu bunlar? Bilmiyorum ki.
Tamam, herkes yatağına gitti de. Biz adamları görmüyoruz. Onu ne yapacağız? Yok, bu tarafta değil. Burada olsa bence yani çok uzağında spawn olmuyor zaten köyün. Çankları bir ona mı alsam acaba ya? Dur. Köy meydanına doğru bir gideyim. Çankları ona alayım tekrardan. Daha köye gelen eden yok çünkü. Eğer çankları ona aldığımda gelirlerse bir dahaki raidlerde şey yaparız. Çanklar ondayken biraz beklerim. Sonra düşürürüm. Oğlum şu taraf değil değil mi? Yok abi, o taraf değil. Tamam, şöyle yapıyoruz. Şöyle hastanenin yanına gidiyorum. Şimdi şurada çankları ona bir alalım. Yani güneydoğu bu taraf doğru tarafsa şu an gelmeleri lazım köye doğru. Şuradan bakayım. Aha aha geliyorlar, evet. Çankları ona alınca geliyorlar. Ha, inekmiş lan o. <laughs> Lan adam zannettim bir an ya. Ağaçtan gözükmüyordu. Vallahi gelen giden yok. Güneydoğu bu taraf. Allah Allah. Hayır, bu kadar uzakta spawn olmuyorlardı. Amazonlar da şu ormanın burada bir yerde spawn oldulardı onlar da. Yani suyun içine falan öyle bir şey spawn olmamışlardır. Çok uzakta da değillerdir. Oğlum raid başlattık, adamlar raid'e gelmiyor lan. Oğlum adamlar sudan geliyormuş çünkü. Oğlum güneydoğu orası değil ki ya. Allah Allah. Şunu bir altıya çekeyim de. Lan köydekiler. Adamlar girdi gene köye. Girdi girdi. Bir dakika lan. Ellemeyeceğim. Ne yapacaklar acaba? Bak okçu salağına bak. Kendi adamını vuruyor. Sen gel bakayım. Ay o kötü oldu bak. Bunların şu kalkanı şey yapma özelliği çok kötü.
I'll be back!
Tamam, birini indirdim. Bak diğerlerini hiç ellemeyeceğim. Bakalım köydekileri indirebilecek mi?
Bizim adamlar indiriyor galiba lan. Oğlum adam öldükten sonra ok attı ya. Böyle bir şey mi var ya? Yalnız bizim çocuklar kıstırmışlar ha. Şş, dalın lan. Hayırdır oğlum? Kimin köyünde kime şekil yapıyorsunuz lan? Götünüzü keserim ha. Bak bak madenin orada kapışıyorlar bak. İndir şunu indir.
I ho.
Bizim adamlara vuracağım o yüzden şey yapamıyorum şu an.
I'll take care.
Lan dur. Karaktere tıkladım yanlışlıkla.
I'll be back.
İndir onu indir. 3 yağmacı kalmış.
I'll take care of it.
Neredeler? Ananı kılıcı attık. Bir ekmek yiyeyim. 2 yağmacı. Güzel, askerler bizim gene iş yapıyorlar. Fena değiller. Bir yağmacı. Nerede lan o? Neyse indirdik. Nasıl indirdik ben de bilmiyorum. Tamam, savunmalar iş yapıyor. Ama <clears throat> savunmaların olduğu yere yaklaştıklarında. Zaten bu kışla en sağlam yer. İki okçu var burada. Adamlar falan var ekstra. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Aslında bir kışla kulesi daha yapsam ama gereksiz olur. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.